Abi kazanıyoruz şu anda.
<laughs> Başkanım aramızda kalsın, kazanıyoruz.
Nereye kazanıyoruz?
Tabii ki kazanacağız.
<laughs> Ya moralimi bozuyor Kaan ya. Ben o...
Tabii ki, tabii ki. Bu bir siktir bis videosudur, hadi.
Hadi bak. Abi bir dursana, ampullerine bakayım Kaan abi.
Gel bak. Nasıl?
Bu ampule börek korursak pişer mi? <laughs>
<laughs>
Abi böyle çok güzel bir çıkış yapsana. Hani herkes tekrar izlemek için can atsınlar. Öyle bir şey yap ki.
Arkadaşlar bir dahaki videoda gelirseniz tombulu vereceğim size.
Oh.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte GTA Sumo serimize bir kez daha başlıyoruz. Yanımızda Gitarist TV, Ahmetciğim ve Derin var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş
Hoş bulduk.
Ye ye ye.
Evet.
Hoş bulduk.
Kaan abi sen niye acaba pembe bir kıyafet giydin? Pembe kız rengi değil mi abi? Sen hayırdır?
Aa kardeşim pembe benim en sevdiğim renk ya.
Allah Allah. Hiç de belli değildi. Evet Ahmetciğim nasılsın kardeşim? Çok yakışıklısın.
İyiyim abi, purple oldum.
Abi ben de purple alayım mı şöyle birlikte iki kardeş?
<laughs> Oğlum, ne yapıyorlar?
<laughs> Yok lan yok, çıktım son saniye.
Takım mı olduk?
Pislik yapmayayım dedim. Evet arkadaşlar, Sumo'yu bilmeyen kardeşlerimiz için hemen şöyle hızlıca söyleyeyim. Bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da lütfen Minecraft 2013 yazmayı unutmayın. Niye öyle bir şey istiyorsam. <laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar GTA Sumo'yu bilmeyenler için anlatalım. Abi anlat. Bu arada araba seçmemişim ben.
Abi bir bölge çıkıyor. O bölgeye gitmesi gerekiyor herkesin.
Bölgede aynen alanda kalmaya çalışıyoruz kısacası. Çok aydınlık bir harita seçmişsin abi.
Gidemeyenler patlıyor. Aa, ne bileyim ben bilmiyorum ki.
Bir dakika ben...
Allah.
Oğlum kaza yapan yapanı. Aa, vurmayın arkadaşlar, vurmuyoruz bana. Ben kameraman olduğum için bana vurulmasın. Böyle istekleri var değil mi? O bana vuran kim o? Bakayım tipinden anlarım.
<laughs>
Kanat.
Abi git buradan.
Abi bak bak.
Dur şu.
Bak bak elime bak bak.
Kardeşim o elinde ne yaptığını biliyorum. O elini lütfen yerine koyarsan sevinirim.
Bir şey diyeceğim. Kimin kim olduğunu anlamıyorum. İsimler yazmıyor muydu ya? Normalde.
Evet yazıyordu, bende şu an hiçbir şey yazmıyor abi. Her şey karanlık.
Ama bende de yazmıyor. Bende de yazmıyor.
Siz onu.
Renge göre anlayacağınız abi. Mesela şu pembeli Kaan abim. Allah!
Of!
Hayır! Lütfen kimse vurmasın.
Allah.
Oh.
Lan beni düzeltin.
Oh.
Beni düzeltin biri.
Hayır hayır hayır.
Vurun vurun vurun, ittirin, yardım
Abi.
Vur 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 ittir ittir ittir.
edin, ittirin. Bum! Oha! Oha, adam tam GTA'cı.
Bu da teknik.
Abi bu da olmaz ama şimdi.
Bu da teknik.
Oğlum bir şey söyleyeceğim lan.
Ben size göstereceğim oğlum.
Bence oradan uçmasan iyiydi ya. Abi benim araba çok berbat. Ben kesin normal patlayacağım şu an ya.
<laughs> Oğlum benim arabanın her yeri döküldü.
Oo.
Kapı falan çıktı.
Abi ben kesin normal şartlarda patlayacağım. Benim dışımda patlayacak var mı?
Ya.
Bir tek bana mı nasip oldu?
Kim gelmedi? Aa biri gelemedi. Ah patladı.
Abi girdim ama ya. Girdim ya.
Aa Han kanala bak, beceriksiz yetişemedi.
10 saniye.
<laughs> Sensin lan beceriksiz.
Osuruk.
Osuruk mu? <laughs> Sensin lan osuruk. Evet, gitarist abimi izliyoruz. Gitarist abi. Bu arada ekran niye karanlık? Evet.
Ben demiştim abi, beni orada almadınız ya üçünüz.
Evet, şu an arkadaşlar herkesin adını görüyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi Gitarist TV hızlanıyor. Şu an ortada bir alanda bir kişi var.
Ben yetişemeyeceğim.
Biri patlayacak. Evet. Derin benim kaderimi yaşıyor.
Evet Derincim.
Geçmiş olsun kardeşim. Evet Ahmetciğim koştur bakayım.
Abi.
Ahmet sıra sende. Hepsini tek tek hallettim.
Abi göreceksin abi.
Ya ilk elin balı, yemin ediyorum şu ilk elin balı başka bir şey değil ya. Bak bak bekliyorlar birbirlerini. Evet, taklattırmaya çalışıyorlar şu anda.
Allah.
Acaba birbirlerine el hareketi yapacaklar mı merak ediyorum. Oo inanılmaz. Ahmet o ne lan, o nasıl hareket?
<laughs>
<chuckles> Üstten çıkarttım abi.
Ahmet o hareketi lütfen büyüklerine saygılı olur musun kardeşim? Hiç yakışmıyor Ahmet sana.
Ahmet hiç saygın yok ha büyüklere karşı.
Abi radyo açıldı yanlışlıkla, kapat.
Ahmet radyonu bozacağım senin.
<laughs> Evet şu
Hayır.
Bir daha hiç
anda
Radyom çok önemli.
İbrahim Tatlıses dinleyemeyecek.
Allah.
Oo çok fena vurdu Gitarist TV. Eğer devam ederlerse uçurumdan aşağı yuvarlanacaklar. Neredeyse tek arabalık böyle bir alan kalmış gibi bir şey. Çok daha fazla geç ama o kadar da değil de. Evet. Oha kardeş kardeş oynuyorlardı. Pislik çıktı. Devam ediyor iş.
<chuckles> Abi.
Ahmet ecelin olacağım oğlum.
Abi bir şey söyleyeceğim. Hangi alana gidiyorsunuz arkadaşlar?
Hayır.
Oo çok uzakta.
Bayağı uzak abi. Yetişmeyebiliriz bir de.
Evet. Şu anda Derin'in aracı çok kötü durumda.
<laughs>
Ne oluyor?
Derin sence kim birinci olur?
Bence Ahmet olacak.
Ahmet dedi. Kaan'a kimse güvenmiyor. <laughs> Evet.
Abi girme.
<chuckles> Kaan abi her an bir sakarlık yapabilir çünkü.
Oğlum arabama bakıp şey yapmayın lan.
Kaan bir yanılt herkesi be.
Arabam Mazda.
Datça.
<laughs>
Gidiyor mu tek kale maçı? Nereye gidiyorsun lan?
Ahmet beni çok yavaşlattı şu anda. Ahmet sana göstereceğim.
Abi nerede?
Ahmet inşallah bulamayasın Ahmet.
Evet.
Buldum vallahi buldum.
Evet. Ahmet şu an alanı bulmaya çalışıyor. Keskin dönüşleri var. Fearless Ahmet'in.
Ne oluyor?
Ahmet çok garip bir hamle. Ahmet eğer girilmezse patlayacak. Ahmet patlayacak mı? Patlayacak mı?
Gireceğim.
Ahmet patlıyor galiba. Bumladı mı?
<chuckles>
<laughs>
Ahmet!
Abi.
Abi vallahi yanlışlıkla oldu.
Abi elimize verdi doktorlardan. <laughs>
Ahmet en büyük düşmanımsın.
Oo. Arkadaşlar Ahmet bir tur daha galiba kazanırsa win oluyor.
<chuckles>
Ondan dolayı Ahmet'i kazandırmamalıyız. Yani
Yok 4-4. 4 kazanan bir.
4 mü? Daha çok var.
Evet.
Tamam Ahmet'e kazandırabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama 4 olan oyunu kazandığı için ona göre oynayın. Bence Ahmet'i kazandırmayalım. Hemen atalım Ahmet aşağı.
Yok bence ben kazanayım, bir şey olmaz.
Sus lan, konuşma. Sana ben şimdi gününü göstereceğim. Daha demin ısınıyorduk Ahmet, şimdi ısındık.
<chuckles>
Gel bakayım koçum.
Demin de ısınıyordum.
Kazanana arkadaşlar bir şey ısmarlayacağım.
Dondurma yalamaç mı ısmarlayayım, ne yapacağım?
Yok. Radyodan İbrahim Tatlıses şarkı.
<chuckles>
O en büyük hayalimi ama gerçekleştiriyorsun abi şu an.
Sağ olasın.
Lan oğlum çok fena. Ay.
Arabama çarpmasanız keşke. Şu araba zaten dağılıyor.
<chuckles>
Bak.
Arkadaşlar şöyle bir papatya olabilir miyiz? Kaan abi bir papatya olabilir miyiz?
<laughs> Olalım abi gel.
Bir tıp oynayalım abi.
Kaan abi sana şöyle bir hareketim var. Hoşuna giderse. Oh! Oh!
Oha.
O kim o? Coşan kim? O Ahmet mi? Şu.
Evet.
Evet. Morlu Ahmet.
Ahmet. Kardeşim.
Efendim abi. <chuckles>
Sana bir lafım var ama bir gece uyanırken bir de sabah yatarken <laughs> zaman dilimi.
Abi benim de iki lafım var.
Aa,
Allah giremedik.
ya ne yapıyorsun ya? Kaan abi.
Evet, arkada kavgalar devam ediyor.
<laughs>
Ahmetciğim bir dur, birbirimize sahip çıkalım kardeşim. Evet, patlayan var mı? Yok. Ah be.
Bak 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 ne oldu? Şu an ben yazdım.
Ne oldu bir şey?
Derinle seni yazdım şu an.
Allah Allah sen bana
Kaan abi bu. Kaan abi
Kaybettim.
bulaştın.
burada bir oyun oynuyoruz. Oyunda tabii ki pislik çıkacak.
Derinle seni yazdım. Ahmet'i de yazdım. Hepinizi öldüreceğim.
Abi beni niye yazdın abi?
Ahmet'i niye yazdın Ahmet?
Ben ne yaptım? <chuckles>
Geçen öldürdü ya beni oğlum.
Birincisi geçti. İkincisi bakayım. O nasıl geliş?
Oğlum Ahmet seni sokmayacağım lan. Kendimi de seni de.
Hayır.
Oha. Aa, patlaması gerekiyordu.
Lan. Aa, yarım içeride kaldı diye kabul etti.
Ya böyle bir haksızlık. GTA'da haksızlık var arkadaşlar. Herkes görüyor. Kameralar da gördü. Kameralar gördü bunları Kaan abi. Yazıyor bunları. Oğlum ne yapıyor?
Oha.
Allah.
Yanlış yerden gidiyorsun Ahmet, oradan değil lan.
Allah Allah. Abi ayıptır günahtır.
İnşallah kimse gelemez de ben birinci olurum. Aa, biri daha geliyor.
Abi yetimim ben abi vurma bana.
Ben hem yetim hem öksüzüm abi. Oha kardeşim.
Ahmet görüşürüz Ahmet.
Aa.
Aa ben de patladım.
Aa ikisi de.
Hayır.
Kardeşim gel. Geliyor mu? Yok çakal.
Abi abi öldürmeyeceksin değil mi?
Kardeşim sen gelene kadar patlarsın, geçmiş olsun.
Araba dönmez umarım.
Ben yine sağlam, işimi sağlam kazığa bağlayayım da abi. Son dakika bir sürpriz yaşamayalım.
Olsun abi kaybedecek.
Ahmet senden mutluluktan öleceğim ben kaybedince.
<chuckles> Evet.
Boom. Kardeşim nereye gidiyoruz?
<chuckles> Konya'ya.
Yanlış yerden gidiyorsun o zaman.
Çok uzak ve süre çok hızlı akıyor, haberiniz olsun ya.
Aynen, çok yanlış yerden gittin, haberin olsun. Nerede? Konya nerede lan? Ayda.
Aa evet, derinin birazcık zorlanabilir yetişmekte. Ha geldi geldi. Derin. Aha. Burası çok tehlikeli işte bak bu nokta.
Hayır.
Hayır.
Oo, işte bu!
Amacım olmadı.
Ah! En sonunda be.
Bana loser yazıyor.
Ah. Bana winner yazıyor. Oh. Parayı ben götüreceğim ahbap bugün. Kaan abi kazanırsam sana İbrahim Tatlıses'in kasetini alacağım, tamam mı?
Parayı.
Hem de hangi kaseti biliyor musun?
Allah Allah.
Senin en çok sevdiğin.
Hangisi?
Hani iki defa ikilemeyle başlayan var ya. <clears throat>
İki defa iki demeyelim mi? O ne lan?
Boş ver, ben sana özelde söyleyeceğim sonra onu.
İki defa iki deme.
Aynen.
Anlamadım hiçbir şey.
Hani T ile başlayan. Şişko şişko. <laughs>
A!
Ha tombul tombul. Ha, ne, ne.
Hayır hayır. Sus. Sus. Manyak, ne yapıyorsun?
<chuckles>
Abi 2 saat düşün. En çok sevdiğim şarkı.
Onu mu seviyorsun lan? Ben şeyi seviyorsun zannediyordum.
Evet.
Pala Remzi'yi. <laughs>
<laughs> Yok ben Tombul'u seviyorum.
Bu arada arkadaşlar biz sadece Metallica dinleriz falan. <laughs> Abi böyle şey yaparlar ya.
Ama Metallica'dan Tombul Tombul.
Oha. <laughs> Şeyle yapmışlar değil mi? Bilgisayar programıyla.
AI cover.
Aman bir dakika.
<laughs>
Kardeşim arabam klasik, lütfen dokunmayın.
Abi.
Oo çok güzel.
Arabama ilk çarpanın yemin ederim kabusu olurum.
Ben dokunmak istiyorum.
Aa kabusunum şu an.
<chuckles>
Ahmet çarptı bana.
Evet, Ahmet çarptı.
Abi.
Aa Ahmet.
Ahmet'in arabasını bozayım da şurada. Abi bir şey söyleyeceğim.
Abi kabusum olma.
Nereye gidiyoruz arkadaş? Oğlum yanlış yer, gelme gelme, yanlış yer.
Arkadaş. Arkadaş siz ne biçim sürüyorsunuz?
Arkada kaldı, çabuk bas. Ahmet sen misin? Ahmet mi o?
Yo ben Kaan.
Yok ben değilim.
Lan abi tam düşürmeliktin de sonra acıdım ya ben Kaan diyeceğim.
Allah.
Hadi neyse bak bana acıdığın için Ahmet düşüreceğim.
Sokma, sokma, sokma.
Hayır hayır.
<laughs> Kardeşim adam öldüreceksiniz.
Ya.
Ne yapıyorsunuz? Basın abi, gel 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 gel.
Oğlum burası Squid Game gibi bir şey lan.
Süküt ne lan? Süküt hayal game.
Squid'ü hayal.
Herkes böyle düzgün davranıyor birbirine değil mi?
Squid Game.
Hoş geldin paşam falan. Süküt hayal game. Anam. Anam ne oluyor?
Allah.
Oha!
Arkadaşlar destek verirseniz aşağı atarız derini.
Allah.
Şu kimse onu düşüreceğim. Şu kim önünde giden?
Benim.
Tamam. Sen bir ara düşeceksin Ahmet, haberin olsun.
Yok.
Çok kendine
Oo çok güzel.
Sanmıyorum.
eminiyor. Kendine çok eminiyor bu. Eminiyor ne lan?
<chuckles>
Çok eminiyor. Çok emine.
Kendine... Sokmayın sokmayın.
Abi.
Lan beni çıkarttınız Allah.
Sokmadık abi.
Derin.
Ahmet yardım, Ahmet yardım, Ahmet yardım. Biri patlayacak. <laughs> Yine gitaristv gitti.
Oh.
Abi oyundan dışarı mı çıktı? Ne oldu lan? Baksana çok sinirlendi ha, sesi çıkmıyor.
Allah.
Tombul tombul.
GTA'lar, GTA'lar.
Hayır.
<laughs>
Oh.
İttir ittir.
Kardeşim kaç? 5 yıllık araba GTA'da kullanmıştım. Bana vuran olursa konuşma.
Ya gir.
Bana vuran olursa konuşma. Vursana Ahmet diğerine. Bana niye çarpı?
Abi.
Diğer adama niye vurmuyorsun? Bana niye oynuyorsun?
Bir şey söyleyeceğim.
Abi.
Derin ehliyet alması kesinlikle.
<laughs>
Arabayı 2 saat park edemedi içeri.
Zaten bu gidişle vermeyecekler abi. Çok güzel kullandığı için. Ahmetçim. Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Oğuzhan abi.
Osman abi mi? Osman abi kim lan?
Oğuzhan abi dedim. Abi ne yaptın?
Aa, süre daralıyor. 5, 4, 3, 2, 1.
Oha lan!
Oo.
Oha lan! Oynamıyorum lan. GTA'ya protesto.
Yıkılmayacağım.
Abi kazanıyoruz şu anda.
<laughs> Başkanım aramızda kalsın, kazanıyoruz.
Nereye kazanıyoruz?
Tabii ki kazanacağız.
<laughs> Ya moralimi bozuyor Kaan ya. Ben o...
Tabii ki, tabii ki.
<chuckles> Abi dur abi ya. Aha.
Aha.
Hayır. Kaybetmeyeceğim.
Oh be! Ah! Boom!
Oha, ne savaştı ama ha.
Helal.
Yemin ederim ölümüne savaş bu işte.
Abi bana tank derlerdi. Lisede bana tank derlerdi falan böyle özel. O zamanlar gencim.
Yo.
Nasıl ya?
Sana lisede kekoç olsan demiyorlar.
Kekoç ne lan? Bana lisede tombul olsan diyorlardı. <laughs>
<laughs> Tombul tombul olsan.
Olsan. Abi beni zayıfken hatırlıyor musun lan hiç?
Evet.
<laughs> Ben de hatırlıyorum. Mesela şu an falan.
Bebekken, bebekken bile bence.
Anne karnında.
Derin nereden biliyor oğlum bu kadar? <laughs>
<laughs>
Ben anne karnında diyorum, derinde bebekken diyor.
Tesla merhaba oğlum. Bebekken. Tabii yakın yani. Yakın zamanlar.
Niye abi 4 kilo doğmadın mı sen?
Evet abi. Doğarken bir adam.
Abi kilomu nereden biliyorsun? 4 kilo 750 gram. O gramı da 5 5 5.
5 5 5 kilo. Havada uçan kim?
Benim. Seni bir patlatalım başta.
Abi havada uçan bizleriz.
Arkadaşlar Ahmet'i bir patlatırsak 50 TL vereceğim. <laughs>
Ahmet'i niye patlatıyoruz abi?
Oh, ciddi misin? 50 TL nasıl
Ahmet'i
Sadece 50 TL
para lan?
tanımıyorum.
verebiliyorum. Abi bu bir Mr.
Galiba Ahmet siyah olan.
Beast videosu. Para kazanmak ister misin?
Ahmet siyah olan.
<laughs>
Abi bu bir Hunter Beast videosu. <laughs>
Tandır biz
<chuckles>
Başka bir şey diyecektim de boş ver. Kim geliyor arkamdan? Kimse.
Ben geliyorum.
Zaten anca arkamızdan konuşursunuz. Anam önümden de konuşuyorlar.
Allah.
Abi tamam durun arkadaşlar.
fark ettik de.
Çok güzel park ettiniz. Bu arada benim arabam yeşilmiş. Şu an farkındayım abi. Daha farklı bir renk.
Oha.
A!
Ben siyah sanıyordum onu.
Evet.
Kaan abi niye night açtınız ki oyunu? Ben onu anlamadım zaten.
Oğlum daha havalı lan böyle.
Şu an çok mu havalı?
Tabii.
Evet.
<chuckles> Ölüşümüz çok havalı.
Arkamda var mı kimse?
Ya o kim öyle? Gitarist mi o? Gitarist dur.
Ahmet bak bu meydanı Ahmet meydanı kapatalım. Aklını kullan Ahmet, ne yapıyorsun?
Hayır.
Ya tamam lan, abimle birleşip şimdi biz seni burada patlatmaz mıyız? Gel lan buraya.
Yok abi ben ölmeyeceğim.
<laughs>
Abim lan o benim. Beni tutacak tabii ki. Gel buraya. Nereye gidiyor lan bu?
Ölmeyeceğim. Kazanacağım.
Evet kazanıyoruz başkanım. Gel buraya.
<laughs>
Ölmeyeceğim.
Arkamda abim var, pislik yapmıyor ya. Çok iyi çocuk bu Kaan abi.
Hayır. Hayır.
Kaan abi sen birinci ol diye ben intihar timi yapıyorum. Harakuri yapıyorum buna. Dur bu.
Yapma yapma, boş ver.
Harakuri yapıyorum abi, sen birinci ol yeter ki.
Abi.
Kaan abi sen harakiri yap o zaman, ben gideyim abi.
Sıkıştım.
Hadi hareketi yapıyorum. Ne oldu Ahmet, gidemiyor musun?
Ah.
Abi yapma etme kitap.
Ne oldu dostum? Dostum ne oldu?
Çocuklarım var abi 3 tane.
Oğuz kurtuldu benden.
3 tane mi? Ahmet çocukların artık ne olacak biliyor musun?
Geliyor oğlum.
Öksüz kalacak kardeşim diyor. <laughs>
Hayır.
Oğlum Ahmet'in çocuğu var lan. Benim haberim yok.
Varmış oğlum, 3 tane var diyor, ne bileyim.
Evet.
Lan hayır lan, hayır lan. Lan! Hayır ya, hayır. Kaan abi öldür onu, beni patlattı.
Oğlum.
Seni de mi patlat? Lan sen de mi patladın?
<laughs> Oğlum ben çocuğa zaman kaybettireyim diye uğraştım. Çocuk içeri girdi, sana vurdu. Ben dışarıda kaldım, patladım.
<laughs>
İşte sana düşen ne olduk, gördün mü olay?
Ha, evet doğru söylüyorsun. Bak işte böyle pislik yapmayacaksın.
Ay. Ya, yapmayacaksın işte abi böyle kardeşimdir torpil geçeyim.
Sonra tombul tombul.
Bak gördün mü, torpil bize patladı. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde yeni turumuz başlıyor. Ben 2'yim, Ahmet 2. Başka 2 olan var mı? Yok.
Ben sıfır.
Sen niye 0?
Seviyorum ya. Güzel bir rakam.
Bu kadar kişi bir puan alabilirken.
Biz Kaan abiyle birbirimize oynuyoruz çünkü o yüzden biz
Güzel rakam abi. Delikli.
Hayır. Delikli mi?
<chuckles>
Abi onda da delik var da. Delikli. Hadi bak.
Bu bir siktir bis videosudur. Hadi.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Evet şöyle bakayım. Abi bir dursana, ampullerine bakayım Kaan abi.
Gel bak. Nasıl?
Oo.
Arka stop çalışmıyor sanki. Baksana be.
Abi.
Ha.
Bu ampule börek korursak pişer mi?
<laughs>
<laughs> Gidiyorum ben ya. Tövbe estağfurullah.
1905'ten beri yanan bir ampul var.
<laughs> Tamam sus yeter. Anladı herkes, sus yeter. Yürü! O kim lan?
O! İttir.
Vur vur Ahmet'e, vurun Ahmet'e. Vurun Ahmet'e.
Yok.
Ya Oğuzhan abi benimle ne derdin var?
Arkadaşlar 3 olsun görürsünüz o zaman. Ahmet final oynasın da görün o zaman.
Derin.
Efendim abi.
Birleşme kararı alalım yoksa bunlar birinci olacak bak.
Hoppa! Hop hop hop.
Ahmet ben sendenim yine falan. <laughs>
Derin barış barış derin barış barış.
Tamam abi.
Aa, arkada.
Bak bunlar birinci olacak derin.
Çabuk çabuk.
Taraf değiştirdi. Olmaz.
İttir.
Nasıl olmaz lan?
Hop.
Aa, kardeşim yapma, arabam bozulacak.
<laughs>
<laughs>
Hop hadi bakayım.
Oha!
Ana.
Oha!
Oy yok artık.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sahne çok iyiydi yalnız.
Evet evet aynen.
Hadi ben kaçtım beyler.
Derin.
Efendim abi.
İlk önce mor olanı Ahmet'i.
Abi motorum açıktı.
Abi sana girmeye geldim.
Bir sıkıntı çıktı.
İlk önce mor hallediyoruz. Ahmet'i hallediyoruz derin önce.
Oha abi havada uçtum ben de.
Lan!
Bırak lan kızı.
<laughs> Yok abi ben kaçtım.
Derin gel lan çabuk.
Ya of ya. Patlayacak, şuna vur.
Aa, helal olsun sana.
Aslanımsın be. Aslanımsın be derin.
Derin şimdi Oğuz'u.
Yo. Abi ben fasulye fasulye.
Ha yani fasulye fasulye. 2 round kazanmış fasulyeye bak.
Fasulye ben fasulye.
Yeşil yeşil zaten.
Ne? Yeşil uzaylı dansı mı?
Yeşil fasulye.
Ay.
Fasulye yeşil olmuyor mu?
Benim fasulyenin bir sürü çeşidi var kardeşim. Barbuşya var. Ya vurdun da ne oldu şimdi?
Al.
Ne elde ettin mesela? Al ikiniz de patlayın da görün gününüzü.
Derin ne yaptığını zannediyorsun?
Hayır.
Beni sokturmuyorsun.
Aa, birbirlerine girdiler galiba mı? <laughs>
<chuckles>
Bilmiyorum ben derinde öyle bir şey hissettim orada.
Hiç emi...
Beni sanki sokmadı.
Yok yok ben ona
Abi ya.
Kaan abi seni sokmadı bu arada.
Oğuzhan abi.
Ha ne yapıyorsun? Oha!
Kaan abi bak birbirimizi bir şey bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor gördün mü?
Nerede lan bu ya? Bir de konuşsa var ya neler anlatacak bu çocuk.
<laughs>
Haklısın derin tombul.
Tombul. <laughs> Erken öten horozun.
Hadi bakayım horoz.
Oo.
Oley!
Adam 2'de 2 yaptı ya. Double kill. Kaan abi artık birsin. Sıfırı seviyordun, üzüldün mü? Üzülmedin mi?
Ben hala sıfırım.
Niye bu...
Aşırı mutluyum abi.
Oğlum ne oldu? Sokakta mı bağırdın? Niye bu kadar sessiz kal?
Çok rahatladım.
Ne yapıyorsun oğlum? Mikrofonunu kapatıp osuruyor mu orada? <laughs> Tövbe estağfurullah. Şu an aklıma kötü şeyler geliyor. Mikrofonunu kapattı adam. Yayın yapıyoruz burada. Evet. Ahmet sen niye mikrofonu kapatıyorsun? Ahmet sürekli.
Abi ben çok bağırıyorum.
Heh. Bağırma kardeşim. Videoya gelsin sesin. Bağırma seslerini duymak istiyoruz Ahmet.
Abi yok abi.
Şimdi abi artık işin ciddileştiği kısımdayız. Derin 0, Gito 1, Ahmet'le ben ikişer puanımız var.
Evet.
Hadi bakalım ne olacak şimdi. 4 olan kazanıyor abi. 4 olan İbrahim Tatlıses'in muhteşem kaseti olan Tombiş Han Kanal şarkısını kazanacak.
Kaan abi intikam sürüyor mu?
O ne lan?
İntikam sürüyor tabii ki de.
Oha. Ha arabası tek vur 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 ters vur arabası tir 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 tir.
Abi.
<laughs>
Ne oluyor? Ne oluyorsa?
<chuckles>
Ulan.
Kardeşim şu
Var ya
son saniye bir patlar mısın diye hani şöyle bir festival tadında bir patlama.
Festival gibisin. Pardon dedim.
Tombiş olsan abileri ben kazanacağım.
<laughs> Ne biçim ödül lan, öyle bir şey istemiyorum.
Tombiş olsan abileri istiyormuş çocuk.
<chuckles> Abi.
Yeni çıktı abi İbrahim Tatlıses'i Tombiş Hakan.
Abi dur! Abi dur! Abi dur!
Aa bay bay. Ahmet beni atarsan kalbim dışarıda kalır abi. <laughs>
<chuckles>
Hadi gidelim güzel kardeşim. Hadi gidelim Ahmet.
Hadi gidelim karakola Meri.
Hayır, hayır, hayır.
Ahmet.
Hayır.
Helal abi. Abi gördüm abi. Helal be.
Oo, Bostan Brothers. Koş abi gel gel.
Bu da olmaz ki ya.
Kaan abi çabuk gel. Arabam mı bozuldu lan, niye gelemiyor? Bir dakika lan, Kaan 2 olursa işler çok boşa sarar.
<laughs>
Kendi sansürümü yapayım da boşa sarardı.
Tombul tombul.
Han kanal. Han kanallar.
Aa!
Kanaba.
Bak benimle uğraşma. Bak benimle uğraşma.
Benimle uğraşıp durma.
Benimle uğraşma.
Abi gel.
Acaba nereye?
Benimle uğraşma.
Değil abi.
Ay patlıyor. Abi geliyorum. Abi tutuyorum seni. Abi.
Önce atıyor sonra tutuyor, anlamıyorum ki.
<laughs> Ne yapayım oğlum? Ben de mi atlayayım sen?
Pencereden at beni, in aşağı tut beni.
Abi gördüğünüz gibi 3'ü bir elde alırsam bay bay.
Harbiden ha, üçün biriyim ben de.
Ben kazanana kadar video devam eder. <laughs>
<laughs>
Ben ne zaman yenilirsem video bitiyor. Tesla ne haber oğlum? Çok tatlı duruyorsun Tesla. Seni şu an kaldıramam. Çok toz yapıyorsun bazen. Ama tatlısın yani. Herkes bilsin Tesla çok tatlı.
Oo, Tesla evet.
Tesla çok tatlı. Tesla'nın markası ne abi? Pomişya.
BMW.
Pomişya. Tombul Tesla.
Pomiş.
BMW mi?
Abi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Şimdi Han kanala girin diyecek.
Oğuzhan, evet biliyorsunuz.
Çok uzatma ya, Han kanala girin de direkt. Açık olalım lütfen.
Han kanala girin arkadaşlar.
Tombiş abi.
Pompiş abi ne lan?
Gelme abi.
Han kanal gel buraya. Herkes şu an sana düşman.
Arkadaşlar böyle olacaksa video çekmeyelim yani. Böyle olacaksa.
Ne oğlum? Oğlum 4 oldun öyle işte.
Ama ben...
Arabasını parçalayın.
Yok kafama sıkıntı, kurtulayım ben.
Arabasını
<laughs>
Beni en son aşağı atmaya çalışan ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu lan?
Tekeri ağzına girdi.
<laughs>
Ben öyle bir adamım.
Ağzında hala dönüyordu.
<laughs>
<laughs>
Bu çok iğrençmiş abi. Arkadaşlar beni tutacak biri orada gelsin dursun. Teşekkür ederim. Hadi bu turu da atlattık.
Hadi Allah'ın izniyle bunu da hallettik ya.
Hadi Allah'ın izniyle aynen bunu da hallettik. Tesla kazanıyor muyuz oğlum?
Kazanıyoruz başkanım. Hav.
Tabii ki kazanacağız Allah.
Oy.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii ki de.
Hop.
Ya abi nasıl hemen kaçtın ya? Yapma böyle.
Kardeşim 5 yıllık GTA'da deneyimimiz var. Şoförlük deneyimi.
Pembeli Kaan abi kötü şeyler yapıyor.
Pembeli ne lan?
<laughs> Pembeli Kaan abi.
Pembeli Kaan abi.
<laughs> Allah ayıptır günahtır.
Ahmet güzel sıkıştırdı. Allah! Ahmet bak bunlar hep sana kardeşim. Oy.
Oo,
Oy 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 oy.
Lan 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 lan.
Gelme lan, kazanmak istiyorum. Teşekkürler arkadaşlar. Ya şu son final sahnesi var ya. Beni çok tatmin etti. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Bu kadardı. Hadi şimdi gidin falan.
Göremedim.
<laughs> Çok güzel.
Videodan göreceğim artık.
Arkadaşlar ellerinize...
Lan lan ne oluyor? Aa!
Han kanalı gerçek yüzü çıktı orada. <laughs>
Oo.
Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar bugün geldik GTA 5 Sumo yarışının sonuna.
O ne ya?
Bugün Tombul Tombul Han Kanal şarkısını ben kazandım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Gitarist TV'ye abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.
Tamam. Bay bay. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Abi böyle çok güzel bir çıkış yapsana. Hani herkes tekrar izlemek için can atsınlar. Öyle bir şey yap ki.
Arkadaşlar bir dahaki videoda gelirseniz tombulu vereceğim size.
Oh.
Tombulu Han kanalı vereceğim size. Tombula düşeceksiniz.
<laughs>